Kurban vloguna hoş geldiniz. Artık bu üçüncü çekişim. Bir senedir full çekiyorum kurbanlarda. İlk defa bu bayram daha geç gidiyoruz. Genelde saat yedide babam bizi uyanı- uyandırırdı. Saat altı buçuk gibi falan. Saat sekiz. Hatta on beş geçiyor. Şimdi çıkıyoruz. Kurban yerine gidiyoruz. Her sene Beyciler'de kutluyorduk. Bu sene Ortaköy'de kutluyoruz. Farklı bir yer. Hadi gidelim, go. İkiniz de nasıl? Bulem. Rahat mısın?
Abla diğer taraftan binsene.
Ben bineyim bence. Siz öne geçeyim. Siz kenarları sıkışın.
Gidiyoruz.
Evet. Ya siz ikiniz Bulem'in kucağına nasıl <laughs> oturdunuz?
Olabilir Allah.
Kapıyı kilitledim.
Şöyle.
Gülen suratlı. Gülen surat değil o, timsah. Elis bak sana ne hazırlamışlar.
Yani ne?
Bayram mübarek olsun.
Çok korktum. İneğin kafasına yapmışlar böyle duruyor diye. Bak bak.
Havuzumuzu gösterelim.
Havuzumuzu gösterelim de.
Eymen elimi öp. <laughs> Eymen.
Eymen sana bir şey var.
Yani şey yapmış orada.
Allah kabul etsin.
Eymen, Eymen.
Gel Eymen, çeksin çeksin, çok güzel olmuşsun.
Elim. Ay, seni yerim seni. Dur sana para vereyim.
Eymen elimi öp. Elini öp. Eymen. Kim? Avuzun amca geldi.
Yok, çocuğu parayla da kandıramıyoruz.
Az önce öptü çocuk elini zaten.
Sen dur sen de.
Tamam ben öpebilirim ben. Ben en küçüğüm Gizem abla, ver ben öpeyim.
Elimi öp.
Benim öptü ama.
Aa.
Kötü haber Rana'nın tırnaklarının kesilmesi.
Yamuk yumuk Niye?
Çekme. Hayır dur. Ay geliyor. Kesti. Ama ölü bir şekilde geliyor. Ölü bir şekilde geliyor.
Çek bir bayramlarını şey yap yani. Kutla bizim dedi bayramımız kutlu olsun yapıyor cuma günü.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Bayramımız mübarek olsun.
Şey harçlığımızı ben yap.
Bak cebimde bir on T L var, kimseye veremedim.
Verebilirsin.
Eymen elimi.
Eymen para verecek sana, elini öp.
Verecektik, öpmedin elimi ya. Aa.
Çocuk elini öptü bir kez. El bir kez öptü.
Bir de almıyor.
Eymen öptü.
Bana bayram mübarek olsun.
Yeni mi?
Sövdü galiba bana.
Kutlamıyor ya.
Mübarek olsun.
Sağ ol can kızım, sağ ol. Senin de bayramın mübarek olsun. Ne yapıyorsun?
Umay dedenin bayramını kutla.
İyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Bayramın mübarek olsun.
Öp dayının öp.
Sen de.
Bir de seni öpeyim.
Oo, bir de ben. Oh.
Elis, aa, ne oluyor be?
Şu bıçak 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 bıçak.
Ben öptüm. İyi bayramlar efendim, iyi bayramlar.
Sağ ol, sağ ol. Estağfurullah, estağfurullah.
Bayram mübarek olsun aşkım.
Estağfurullah. Sağ ol.
Bıçaklarımız şeyde bizim o koyduğumuz.
Al gel, al gel. Sağ ol, yerim. Sağ olasın sen de.
Ne yapıyorsunuz? Kız sen yap.
Sen de hadi gel bana gel.
Güzel ablam Eymen'e para verecekti. Veremedi. Şey hayır elini öpmedi diye ver, veremiyor. Parayı vermeye çalışıyor almıyor.
O yüzden Eylül'e verdim.
Güzel ablam YouTube videosu çekiyor.
Gel
Ben de kamera yemeğimi çekiyorum. Mükemmel masanız. Çok lüks, lüksüz.
Önce
Ver ben oralara koyayım.
Dur ben kendime bir tane alayım.
Buna daha gelsene. Kim yapmış? Kuru patlıcanı.
Ben yaptım.
Vallahi
Yalanı.
Ya da sen şu başı otur.
Ne başı?
Ağa sensin.
Yok bunu herkes yapmaz da onun için.
Parayı alan gidiyor.
Sıradaki. Ama bir öpecekti.
Eymen çekme.
Niye öptürmüyorsun eli?
Sağ ol amca.
Eskiden de.
Eymen gel bir. Bir kişi eksik.
Bir kişi mi eksik? Eymen eksik.
Umay yok.
on sekiz yaş altına. Çık şuradan.
Çocuk bitti mi? Çocuk bitti mi?
Emre.
Ha şu çocuk gelsin ya.
Eymen.
Umay. Umay. Umay.
Umay.
Umay.
Bak Elis'in babası sana çağırıyor.
Eymen.
Eymen geldi mi o?
Yaren Eymen'i ikna etmeye çalışıyor.
Elis.
Eymen.
Eymen. Gelmeyen var mı?
Eymen. Sen de hadi.
Gel yanıma gelmeyene para yok. Bak bu arabayla geldi.
Kemal.
Eymen bak mavi para.
Hadi geç eniştemle.
on sekiz yaş altı.
on sekiz yaşında mı? Üniversite okuyor.
on sekiz yaş altı gelsin. on sekiz yaş altı
Baba o üniversite öğrencisi.
E, bu üniversite öğrencisi sen de gel diyor ya git.
Git elini öpeceksin.
Gel yerim gel sen. Üniversite okuduğun için torpillüsün.
Sana iki tane.
Dedi ya törp, törpülü.
Ka çekiyor çekiyor.
Çocuğumu alayım mı? Şimdi gel. Humay da aldı.
Baba ben senin yirmi dört yıllık kızınım.
Sen on sekiz yaş altı diyorsun bak. Hop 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 ne yapıyorsun?
Üniversite dedi ya, onu fazla verdi.
Gittin geldin bak. Allah bereket versin.
Tamam bitti. Daha gelmeyen yok galiba.
O Eylül var işte. Eylül'ünkini hayır.
gelin.
İyi bayramlar.
Siz gözük. Bir daha söyle, bir daha söyle.
Ay özür dilerim. Sen benim elimi öp, ben sana vereceğim.
Bir kova su istiyorlar.
Aa!
Sonunda.
Alkış.
Hortumu
on lira verdi ya.
Kapatıyorum.
Ah! Orada bir cani işlem yaşanıyor.
Aa, rujlu rujlu öpmek istiyorum.
Oh, al bakalım. Param.
Fakir.
Öpersen ruj geç. Allah razı olsun.
Al bakalım. Aa yapma. Yapma.
Sen şunu ver, ben gidiyorum.
beş T L beş T L.
Sana veremem, Eymen var. Eymen de
Ben bu öpmüyorum. Elini öpmedim neden?
Al bakalım. Ablanızdan açlık ha. İyi harcayın.
Elini neden öpmedim biliyor musun? Rujum var çünkü geçebilir.
Al bakalım.
Çantana koy. Su var ya, bunu alın, benim kolum ağrıdı.
Allah bereket versin bacım.
Pişireceğim.
iki yüz.
Al bakalım.
Hayır.
Param yok ki.
<laughs>
Stüdyoda gergin anlar.
Elimi öp, ben sana vereceğim bak bak. Öp elimi vereceğim.
Şey elli kuruş daha var.
Ben Elis elini öp bak, bende var bir sürü, gel öp vereceğim ben sana elini öp. Öp elimi, ben sana vereceğim.
<laughs> Vereceğim bir dakika. Paralarımı ver. Paralarımı ver. <laughs> Çok sinirli, paralarımı ver. <laughs>
Gergin anlarda ben ve rujum.
Versene.
Değil bak, bunu vereceğim sana.
Nasıl oldu Ranoş?
Enis ne yapıyorsun?
Nasıl oldu güzel? Tam ne var? Tabii Gizem ablamın. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah.
<laughs> O kapıya girerkenmiş kapıda. Cüzdan adet. İçini açmasa mıydık?
Para.
Şarj aleti. Süslü ama.
Allah bereket versin bacım. Gizem abla.
Çok tatlı.
Bekle, odaklamıyor.
Allah bereket versin.
Kamera kılıfı.
Evet, önemli.
Şal. Oha.
Yedek şal.
Oha, cam pipet. Yedek şallı bir anımız var ama ne?
Dünden kaldı. <laughs>
O anıyı sadece...
Bir adet AirPods.
Onu ben alacağım. İki adet.
Ee,
Oha.
biri Avon, biri Flormar.
Zengin.
Çok
O çok güzel, evet.
Arkadaşlar, e, influencerlar yapıyor Gizem.
Bu bitmiş.
Bitene kadar kullanacağız.
Arkadaşlar şu şekil bir rujum var.
Oraya bakayım. Bana ruj verebilirsin istersen.
Oy.
Bana da verebilirsin istersen.
Bana da bunu böyle.
Benim yok.
Doğum gününüzde alırım.
Ver bakayım.
Çok şükür bir sene var daha.
O bende de var, bozuldu.
Benim bu dördüncü.
Burada Gizem ablanın hapları var.
Keşke bir sorsaydım kullanabilir miyim diye.
Hap, he, ilaç. Ne için bu? Vitamin.
Omega üç.
Omega üç vitamin.
Bakın.
Balık yağı.
Bu ne anahtar?
O iş yerinin anahtarı tatlım.
Kamera bataryası.
Evet, batarya.
İş yeri anahtarını sende ne işi var Gizem?
İlaçları ve bir adet etiket.
O çantanın etiketi. <laughs>
Ha bir tane daha ruj var.
Pasaklı ya. Sen bunu hep içiyorsun, ben biliyorum.
Ellerine kurban olurum sana.
Sürebilir miyim?
Sür. En azından izin aldın.
Az önce ben izin almadım. Bir tanesini de niye getirdin? Dur bakayım. Bir, iki, Bu ne?
<laughs> Neden onun tek bacağı oraya çıkıyor?
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Hiç
Tamam anladık.
Eğlenceli.
Fizyoterapist öğrencisin, anladık.
Aşkım öğrenmedik daha bir şey diyorum. Sen anlamıyor musun?
Ya çocuğun canı çıktı. Allah kahretmesin seni Sıla.
Yenge özür dilerim.
<laughs> Aa bak ağlamaya başlayacak.
Yok yok.
Ne diyor Yaren?
Ne
Tabii ki canım.
Hepimiz bir şey. Evet. Evet. Çok mantıklı, hemen yapalım.
Ben buldum.
Ben senin şeyini...
Çok tatlı.
Paraya gidiyor.
<laughs> Paramı alıyor bunlar. Al aşkım.
Fakir tuttum tavaya da. Bak şimdi.
Oh.
Ne oldu?
Enes kendin de giyebilirsin aslında.
Merhaba ben ablayım abiyim. Ben Eylül Aktaş. Daha dokuz aylıyım. Eylül'ün birinde doğdum.
Merhaba.
Merhaba.
İyi bayramlar dileklerini söyle amca.
Vlog çekiyoruz.
Dayı diyeceğim.
<laughs> Herkes ne diyor bugün?
Hepinize hayırlı bayramlar.
Niye
<laughs>
Onay bekliyor kızından.
Hepinize iyi eğlenmeler.
Şey cezanı bırak.
Güzel bir bayram geçirin.
Ben uyan.
Amin. Yemelik mi doğruyorsunuz şu an?
Evet, bak kavurma yapacağım. Babaannenin kesildi biliyor musun?
Çok mu? Çok. E hastaneye gitseydin.
Şurası şöyle tam kemiğe kadar.
Bak benim bu elim kesildi ya, gitmediğime çok pişman oldu.
Ne? Alçak tabure.
Seni çok havalı bir yere götüreceğim.
Bütün yere derdi bari.
Aynı boğazından çok aşağı doğru.
Allah'ım ne oldu? Kendini niye o kadar kaybettin?
Eymen gel aşkım, bak Buğlem de içeri gitti, gel.
Aa! Ne yapıyorsun?
Güzel gireceğiz şimdi. Sen şu kenarda oturursun ya. Biz...
Prenses.
Buğlem bir dakika yapma. Korkmasın, suya bakacak sadece, tamam mı? Gel.
İçme suyu Eymen.
Eymen içme, pis o.
Gel bak.
Islanmıştı ne?
Girmek istiyor musun?
Koş koş. Ne?
Terliğini ayağını uzat.
Gireceğim mi?
Keyif yapacağız.
Girmek istiyor musun?
Hay yap ha.
O kadar hareket edersen küçük çocuk girince boğazına su kaçar.
Bak öyle çırpınma.
Evet öyle çırpınma.
Duydun mu beni?
Ay Oy soğukmuşlar.
Utanmıyor diyor.
O yüzmeye gidiyor ya.
Oldu mu?
Oldu, güzel oldu.
Baba çok sıcak.
Aa, çok sıcak.
Açar mısın?
Sırtım yanıyor.
Ben açarım. Çok suyu çok pislettiler.
Geçen nerede amca?
Ben de böyle çok güzel yüzüyordum, sonra üşüdüm.
Hadi.
Suyun ısınması lazım. Gir. Hep bakalım birader.
Demiyoruz.
Çıkmadıkları için giremiyoruz.
Öyle bir yüzüyorlar ki.
İçine bütün salyalar aktı.
Bahçe turu.
İşte onu yapacaktım tam. Seni çok havalı. Aa, elimi tuttu. Miray'a Rana'nın elini tutmaya çalışıyorum. Sevmiyorlarmış.
Bir adet gülümüz var.
Bak papatyalarımız var. Orada da vardı, solmuş ama. Ama papatya değil o.
Papatyalarımız var.
Bu ağaç çiçeği gibi.
Bunlar domates.
İlk defa elimi tuttular. Yok, ilk defa değil de.
Bunlar salatalık. Bu armut mu?
Miray'a hep, Miray'la Rana'ya hep ısrar ediyordum.
Armuta benziyor.
Sevmiyorlardı. Tutmuyorlardı ellerimi.
Topu oraya fırlatmışız.
Biz.
Evet, bahçemiz bu şekilde. Manzara çok güzel.
Bir de güzel bir ben çekmedi.
Bakın full bir bulutlu. Feed check.
Sarı terli.
<laughs> Bu da kimin bilmiyorum.
Hadi dışarıyı gezelim.
Hayır be, bu sıcakta.
Ben kesmedim.
Tamam işte Hülya yengem kesmiş.
Hayvan şöyleydi, şimdi böyle oldu.
Ya yağ olamamış daha, olamamış. Ya anca böyle bağlar gibi bir şeyler olmuş.
Ne diyor Tarkan?
<laughs> Vahşet.
Ha?
Katliam.
Gizem abla.
Ev turu.
Ev.
Hadi bizi denize götür.
Ben tanıtayım, ben anlatayım.
Bu koltukları biz al.
Salonumuz.
Ah! Bayılmış bir mi bir insan.
Ben fizyoterapistim.
Fizyoterapistsin sen.
Ben fizyoterapistim.
Fizyoterapistsin sen. Arkadaşlar şimdi burası sobamız. Sobamız.
Gel burada oturalım abi.
Aa, abi burası daha
Burası
Evet.
güzelmiş.
odamız.
Şimdi burada oturalım biz. Bence bu koltuklar da güzel.
Güzel.
İşte.
Aşk olarak öpüyorum sizi.
Hadi sen buraya gel.
Şimdi diğer odamızı gösteriyorum. Tuvaletimiz var burada.
Burada tuvalet var, duşakabinimiz var.
Tuvalet, klasik tuvalet.
Farklı bir oda.
Ee, beni göster istedim. Dağınıklığımız için kusura bakmayın. Kurban Bayramı telaş. Kusura bakmayın.
Aynen.
Bu Havuzda.
Burası arka bahçemiz.
Çekiyorum seni, atla.
Atlama. Bir.
Yere bir yapışması yok mu? Atladım şu an.
Daha nasıl atlasın?
Ben
Ve burası da mutfağımız. Ekranı çevirdi.
Şimdi sulanınca bence buna sebze doğru. Biz bir sürü plan kırdık Gizem abla. Sinan abla o telefon şakası yapıyor.
Abi birbirinize şaka yapmaktan vazgeçin. Bu kız dün dedi ki Rana'yı oturtalım, bağlayalım bir yere üstüne Dedi.
Ben ona. Onu sen dedin. Ben Rana'yı kışkırtma yapalım
Ben dedim ki asla öyle bir şey olmaz.
O zaman arkadaşlar Bu videoya bir dakika ben kendimi göstermek istiyorum.
Ben, merhaba, ben İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Ona da yaparım ama elinin üstü gelsin söz veririm.
Ne? Bak,
aramızdan birine kışkırtma çekeriz. O da Gizem ablam olur.
Ben Çekmem.
Ben dedim ki birine kışkırtma yapalım. Gizem ablam Rana'la Rana yapalım. Onu bağlayalım bir yere dedi. Ben demedim sadece.
Evet, bağlayıp üstüne soğuk su dökelim. Çok güzel. Arkadaşlar fikrimi verdim. Ben yaparım dediysem yaparım. Ablası olarak bu gururu sen alacaksın.
Yapma böyle bak. Zaten gözükmüyor ki. Birazdan göstereceğim.
Poşet mi istiyorum ben? Kovi bir.
Adam kendine götürmüş. Niye versin sana? Koyu işte ya.
Tamam al senin olsun ya.
Al.
Ver Kemal abi. Ver onu, ciğeri ona koysun.
Lazımsa Öbür eti neye koyacak?
Ciğer ne lan yeri? Kemiği var ya adamın ya.
Kemal.
Bu kovuyu kullanıyor onun için diyorum ben ya.
Ağzını kapatma ha. Sizde büyük kova yok mu? Bizde buna iki tane.
Elis, Seymen.
Gizemsizle buraya koyma. Uyuyor kendisi de. Aa zaten.
Emre devam et Emre.
Evet arkadaşlar şu an öbür odamızdayız ve okey oynuyoruz.
Al Emre devam et. Al oğlum ya. Al ya.
Şöyle göstereyim.
Al şunu. Okey,
Bu kamera niye böyle?
Okey kaç.
Mavi on iki.
Böyle bir saçma böyle eziyet görmedi.
Ne uğraşıyorsun iki saat ya?
Ne oldu be?
Al okey. Okey arama boşuna.
Al arama sen de arama.
Okey ben de.
Okey böyle zulüm görmedi be.
Ya iki saat uğraşıyorsunuz kolay yoldan.
Şal değişikliği yapıldı.
Gizem abla, senin bu yedek şalların hayat kurtarır.
Anlatın da rahatlayın ha.
Yok.
Onu kime koydun?
Hadi gelin.
Onun belki buradan getiriyor.
Umarım seni beğenebileceğim bir çekim yapmışımdır Gizoş Hanım.
otuz otuz üç.
Ben ne Ev babaları gibi.
Sende siyah on bir var mı?
<laughs> Ev babası. Biz ikimiz.
Var.
Oha böyle daha iyi çekiyor.
E gittim geldim yine hiçbir şey değişmemiş.
Ne yapayım, tek başıma mı yapayım?
Ama bir şeyler yapsaydın. Aa. Bize kaldı arkadaşlar.
Hadi kızlar hadi hadi çabuk.
Niye çabuk oluyoruz ya?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Siz gidin biz kalalım.
Kalıyor musunuz?
Biz pijama partisi yapacağız.
Kim götürecek bizi akıllı?
Dur araba yok bir dakika.
Benim param yok vardı. Ne?
Benim var.
Ne yapacağız?
Kendini çek. Hayat kısa kardeşim, hayallerini geciktirme. Öyle hemen de gaza gelme.
İyi bayramlar.